Bugün şu anda Niğde TMO'nun önündeyiz. Bu vatandaş yağ ve pirinç kuyruğunda ucuz yağ ve ucuz pirinç almak için eksi 5 derecede kuyrukta bekliyorlar. Daha önceden hükümet işte yağ, sizin döneminizde yağ kuyrukları var, mazot kuyrukları var, akaryakıt kuyrukları var diyordu. İşte geldiğimiz günümüzde vatandaş yağ kuyruğunda, zam geleceğini duyduğu zaman petrolde, mazot kuyruğunda, otogaz kuyruğunda, taneyle biber, taneyle patlıcan, taneyle domates hale gelir, alır hale gelmişiz. Memleketin son durumu, vatandaşın da son durumu. Hükümet bu durumdan utansın biraz bence.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın, ne varsın.
Yağ.
92 lira, 93 lira.
92 mi?
Evet.
Pirinç de var herhalde.
Aha.